Hazır ol. Kaçınacak pek tane. Allah Allah. Sen de koyar. Ben seni, ben seni, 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 seni. bir kavga çıkar. Ya sana boya gibi para doya. Olmasa da olur musam, posta gazya. Sigarayı da seni de fırık bu ya. Tanede satılmalı bence en rakı. Sebebi fıstıklarım ve muhakkakı Sesim dışarı turumdan aşağıya bayıl Hadi çay koy don ile buradayım Kafamızda kuşku oluşturdu Sinek beni ısırdı ve bu masaya kustu Saçmalarım saçlarımda gelip beni sustu Kim benim düşmanım kim senin dostun Şarkılarım var bozukluklarımdan daha fazla hayallerim Sanki yaptığı son şarkısıyım müzisyenin Sanki siyah beyaz filmde geceye Gece yaşam karası, Ölüm ekmek arası Biraz papaz karısı Simit sırası Okey olduğunda savadım ama bir yandan kaçtım Bir yandan savaştım Okey olduğunda savadım ama kamburlaştım Ve mecburlaştım Yolda nefes alan zombilere selam veriyorum Bazen beni tanıdığın için küfür ediyorum Çünkü özelimden başka şeyle ilgilenmiyorsun Şarkılarımı odana dinledim Fahişe gibi görün, filozof gibi düşün Aklını yere düşür, böylesi daha iyi İlaçlarla üzüntüler seni bölüştürür Ağzım şehirleri oh, terk edemedik ki Yıldırımda yara oldu bak gecenin ince Babana benzeme diye uyardı beni Babam bana benzetirse sorun zaman dilimi Yukarıdan düşüyorum gülerek bu yere Söyle saplantılara beklemek dertleri ha, Zaman her şeyi cizah Yüzükeyim efsaneleri